Ya neredeler acaba?
Ya Ozan'ların yumurtayı bulmasını engellemeliyiz. Yoksa dünyanın sonu olacak.
Ya Leyla, bu iş bence çok uzadı. Artık Selena'ya haritayı kaybettiğimizi söyleyelim.
Yok yok olmaz. Bence kendimiz halledebiliriz. Yani güven bana.
Nedense artık güven kelimesi bana hiçbir şey ifade etmiyor.
Ya tamam geç kalacağız hadi.
Hadi yürüyelim.
Ya beğendi mi yediğin altı ya?
Benim yediğim alt öyle mi?
Yok benim yediğim altı. Şu haline bak ya. Şu orman kaçkını haline gelmişsin, Kader Hanım'la benim arama girmeye çalışıyor. Pabucumun sıhhi tesisatçısı.
Bana bak Pisagor'un oğlu. Adımlarına dikkat et yoksa...
Yoksa? Yoksa ne? Yoksa ne? He? Sen olmasaydın Zülfikar Bey beni kovmayacaktı evden.
Ben olmasam kovmayacaktı yani öyle mi?
Kovmayacaktı tabii. Çünkü Zülfikar Bey benim Kader Hanım'la ne kadar seviştiğimi çok iyi bilir.
Ne? Ne dedin sen? Yengenle alakalı ne konuştuğunun farkında mısın sen? Lan gel!
Ya bir şey soracağım. Konumuzla çok alakası yok. Haddim olmayarak. Bu laflar nereden buraya ya? Lenge ne ya? Ya çek elini, çek! Hemen söylediklerimi yanlış anlamışsın ya. Ben o manada mı dedim? Ben birbirimize olan sevgi manasında dedim. Hem neden benim yengem oluyormuş? Olsa olsa Kader Hanım senin yengen olur ya.
Bak hala konuşuyor ya.
Evet konuşuyorum. Bak. <laughs> Hatta devam ediyorum konuşmaya. Ha bu arada bu sana yaptığım son uyarı Aydemir Bey. Kendini kader alamet gerçeğine alıştırsan iyi edersin. Bak sonra üzülür seni düğünümüze çağırmam ha.
Düğün. Düğün ha?
Evet.
Merak etme. Düğün falan olmayacak.
Ha aile arasında önce küçük bir nişan diyorsun. Ha da olur evet.
Yo yo. Ben senin cenazende hazır bulunacağım için düğüne falan gerek olmayacak.
Ha orada kuş var.
Gel buraya!
Ya git ya! Ya git! Bırak peşimi! Ya düşe
Tamam. Bu ağaçtan on adım sayıyoruz şimdi. Ee, al şunu. Bir,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
dört, beş, altı,
yedi, sekiz,
yedi, dokuz, on.
dokuz, Burası abi.
Hayır abicim burası senin ayakların biraz fazla uzun. Al şunu.
Abi senin elin yatkındır ya, sen kazabilirsin.
Saçmalama oğlum, buraya niye geldiğimizi unutuyorsun galiba, al.
Bence de buşlu. Al sen bununla kaz. Ben Ozan'ımla dans edeceğim.
Ne dansı Kıvılcım ya?
Bana bak Ozan, eğer bana dans etmezsen bu olayı herkese anlatırım. Devlet altınlarımıza el koyar.
İyi de burada müzik yok Kıvılcım.
<laughs> Sen öyle san. Bak burada ne var? Ya sadece küçük bir dans hayatım yani kazmaktan iyidir değil mi?
Oh ne güzel abi. Siz dans edin ben kazayım burada.
Sen bakma kaz.
Bismillah.
Vur vur. <laughs> Çok iyi çok. Vur vur vur. <laughs> Gir gir gir, sağlam vur bir tane, indir. <laughs> Şapkalı olan çok iyi ya. Bu kadar adamı birbirine düşürüp kavga ettirmek hiç kolay değil. Nereden baksan on beş kötülük puanı var. Neyse, artık Ütopya'ya gideyim. Orayı da ihmal etmek olmaz. Hala kavga ediyorlar ya. <laughs> Aa, tuvalet burası be. Gerçekten tuvalet. Aa.
Ah! Ya kimse be? Ne işin var senin burada? Çık dışarı çık. Yolunu şaşırdın herhalde sen ya.
Vurma! Vurma! Tamam,
Bunların hepsi yolunu şaşırdı ya.
Ya Erdem dur.
Selin.
Ozan?
Leyla.
Erdem?
Nazlı? Şaka şaka ritim bozulmasın diye yaptım. Siz devam edin.
Ozan, siz Kıvılcım'la dans mı ediyordunuz?
Hayır.
Müzik ne o zaman?
Ya Erdem kazma.
Nedenmiş o?
Ya hani bütün gün güven meselesinden konuştuk, hatırlıyor musun? Şimdi güven bana.
Bence sen de bana güvenmelisin. Bunun altında ne olduğunu bilsen güvenirdin zaten.
Durma abi durma, devam devam kaz.
Ya Ozan durun diyoruz size işte.
Ya ben artık zengin olmak istiyorum ya. Bıktım bu hayattan.
Aferin be hırs diye bak. Hırs diye buna derim ben işte. Sen bakma bunlara ya, kazmaya devam et. Kaz.
Ya onun altında hiçbir şey yok. Zaten haritayı da biz çizmiştik. Güven bana.
Haritayı sen çizdiysen gerginliğe de gerek yok zaten. Ne de olsa ben madara olacağım. Sanki hiç olmadığım bir şey.
E, haklı.
Abi.
Olamaz. Ya eğer yumurtayı bulurlarsa bu hepimizin sonu olur.
Olamaz ya.
Bulduk oğlum, bulduk. Bulduk, aç abi bunu.
Abi artık zenginiz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.